Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün'ün talepleri, emeklilerin yaşam koşullarının iyileştirilmesi ve emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi amacını taşıyor. Bu talepler, özellikle en düşük emekli aylığının yetersiz olduğu ve emeklilerin ekonomik sıkıntılar yaşadığı bir dönemde önem kazanıyor. Ergün'ün vurguladığı gibi, emekliler arasındaki gelir eşitsizliğinin azaltılması ve intibak zammı gibi düzenlemelerle emeklilerin daha iyi yaşam koşullarına kavuşması hedefleniyor. Bu tür talepler, toplumun yaşlı nüfusunu desteklemeyi amaçlayan önemli adımlar olarak kabul edilebilir. Ancak bu tür zamların ekonomik ve bütçe açısından sürdürülebilir olması da önemlidir. Devletin bütçesi, bu tür iyileştirmelerin finanse edilmesini sınırlayabilir, bu nedenle dengeli ve sürdürülebilir bir yaklaşım gerekmektedir. Emeklilerin yaşam standartlarının iyileştirilmesi için kamu politikalarının ve bütçenin dikkatle planlanması gerekmektedir. Emekli Sen Genel Başkanı Cengiz Yavuz ve Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün'ün ifadeleri, Türkiye'deki emeklilerin yaşadığı ekonomik zorluklara dikkat çekiyor ve emekli aylıklarının artırılması gerektiğini vurguluyor. Özellikle asgari ücretle geçinemeyen emeklilerin sayısının arttığı bir dönemde, en düşük emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi talebi, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltme amacını taşıyor. Ayrıca, emeklilik sistemindeki adaletsizliklerin giderilmesi gerektiğini ve intibak zammı gibi adımların atılması gerektiğini vurguluyorlar. Ancak bu tür artışların bütçe ve ekonomik dengeler açısından nasıl finanse edileceği ve sürdürüleceği önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Hükümet ve ilgili kurumların bu tür taleplere nasıl yanıt vereceği ve ekonomik politikaları nasıl şekillendireceği önemlidir. Emeklilerin yaşam koşullarının iyileştirilmesi, ekonomik istikrar ve sürdürülebilirlikle dengelenmelidir. Cengiz Yavuz'un açıklamaları, emeklilerin yaşadığı ekonomik zorlukları ve artış taleplerini yansıtıyor. Özellikle enflasyonun yüksek olduğu bir dönemde emeklilerin alım gücünün düşük olduğu ve geçinmekte zorlandığına dikkat çekiliyor. Ayrıca emeklilerin yaşam standartlarının iyileştirilmesi ve insanca yaşayacak bir ücret talepleri vurgulanıyor. Emekli Sen üyelerinin attığı sloganlar, emeklilerin bu talepleri konusunda birlik ve dayanışma içinde olduklarını gösteriyor. Ekonomik ve sosyal hakların korunması ve iyileştirilmesi amacıyla yapılan bu tür açıklamalar, emeklilerin seslerini duyurmak ve haklarını savunmak için önemli bir yol olarak kullanılıyor. Emeklilerin en düşük aylıklarının 7 TL 500 kuruşa yükseltilmesi talebi, özellikle ekonomik zorluklar içinde yaşayan emeklilerin yaşam standartlarını yükseltme amacı taşıyor. Ancak bu yükseltme, aylık geliri 11 TL 402 kuruş veya daha yüksek olan emeklilere herhangi bir zam yapmamış olacak, bu da onları olumsuz etkileyebilir.
Bu talepler, ekonomik adalet ve emeklilerin daha iyi yaşam koşullarına sahip olma isteğiyle ilgilidir. Emeklilerin, yaşlılık dönemlerini insanca ve yeterli maddi kaynaklarla geçirebilmeleri için emekli aylıklarının artırılmasını savunuyorlar. Bu, toplumun yaşlı nüfusunun refahını artırmaya yönelik bir çaba olarak görülebilir. Tekrar ifade ediyoruz, en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde belirlenmelidir. Emekliler, toplumun diğer kesimleri gibi ekonomik krizden daha fazla etkilenmektedirler. Çünkü yaşam döngüsünün ilerleyen aşamalarında yer almaktadırlar. Emeklilere resmi enflasyon oranına göre yapılan yüzdelik zamlar, gerçek ihtiyaçlarına cevap vermekten uzaktır. Gereken adım, en düşük emekli maaşlarını asgari ücret düzeyine çıkarmak ve tüm emekli maaşlarını asgari ücret artış oranlarını uygulamaktır. Emeklilik sisteminin en büyük sorunu olan intibak sorunu da çözülmelidir. Aynı çalışma koşullarına sahip olan kişilerin emekli olduktan sonra farklı maaşlar alması büyük eşitsizliklere neden olmaktadır. Mevcut sistem hem tüm emeklileri yoksullaştırmakta hem de emekliler arasındaki adaletsizliği derinleştirmektedir. Bu nedenle reformlar gerekmektedir. İntibak yasasının çıkarılması ve 2000 öncesi ile sonrası emekliler arasındaki eşitsizliğin giderilmesi, tüm emeklilerin asgari yaşam standartlarına ulaşabilmesi için kritik bir öneme sahiptir. Ayrıca emekli bayram ikramiyelerinin açıklanan resmi enflasyondan etkilenmeden 2000 lira olarak ödenmesinin devam etmesi kabul edilemez bir durumdur. Bu ikramiye artık bayram ikramiyesi olarak değil, emekli ikramiyesi olarak adlandırılmalı ve asgari ücretin altına düşmeden yılda iki ikramiye olarak ödenmelidir. Bu, emeklilerin ekonomik koşullarının iyileştirilmesi ve daha insanca yaşamaları için önemli bir adım olacaktır. Tekrar vurgulamak istiyoruz ki ülkenin ekonomik gerçeklerinden oldukça uzak bir şekilde belirlenen enflasyon oranları ve 3 ila 5 puanlık artışlarla emeklilere sunulan yeni zamlar gerçek ihtiyaçları karşılamaktan çok uzaktır. Biz Türkiye'nin emeklileri olarak hazine katkılarıyla, resmi enflasyon oranlarıyla ve sadece biraz daha fazla refah sunarak açlık ve yoksulluğu bir kenara itme girişimlerini kabul etmiyoruz. Emeklilerin geçim sıkıntısı çektiği, barınma sorunları yaşadığı, sağlık hizmetlerine ulaşmakta zorlandığı bir dönemde hükümetin sunduğu zamlar gerçekçi değildir. Bu ülkede 10 milyon emeklinin bir arada yaşam mücadelesi verdiği bir dönemde emeklilerin aylıkları asgari ücretin çok altında ise ve kışın soğuk ve karanlık günlerinde zorlu bir hayat sürüyorlarsa bu hükümetin emeklileri yeterince önemsemediği anlamına gelir. Bir kez daha altını çiziyoruz, emekliler için adil bir düzenleme yapılmalı, en düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesinde belirlenmeli ve emeklilik sistemindeki eşitsizlikler giderilmelidir. Bilmelisiniz ki biz bu iktidarı gerçek bir yönetim olarak görmüyoruz. Bir ülke hayal edin, işçileri aç, halkı yoksul, emeklileri açlıkla burun burunayken, hükümet tarafından açıkça halkın iradesinin gasp edildiği uygulamalara her gün bir yenisinin eklediği bir ülke. Mücadelemiz evde, iş yerinde, sokakta, mahallede, mecliste ve her yerde devam edeceğini ilan ediyoruz. Haklarımızı alana kadar, eşitlik ve demokrasinin egemen olduğu yarınları inşa edene kadar susmayacağız.
Ayrıca CHP'nin emekli aylıklarına yönelik içeren 6 maddeyi kapsayan kanun teklifini de belirtmek isterim. Teklif, en düşük emekli aylığının net asgari ücret seviyesine yani 11.402 TL'ye yükseltilmesini öneriyor. Emekliler, aynı zamanda asgari ücretle emekli maaşı arasındaki farkın kapatılmasını talep ediyorlar. CHP, emeklilerin haklarını koruma amacıyla bu teklifi meclise sunmuştur. CHP'nin önerdiği teklifte en düşük emekli aylığının net asgari ücret seviyesi olan 11.402 TL'ye çıkarılması ve emeklilere yılda iki kez verilen dini bayram ikramiyelerinin de net asgari ücret olarak ödenmesi öneriliyor. Ayrıca 30 ila 35 yıl çalıştıktan sonra emekli olan birçok vatandaşın 7500 TL gibi yoksulluk ve açlık sınırının oldukça altında bir aylık gelirle yaşam mücadelesi verdiği belirtiliyor. CHP'nin teklifinde emeklilerin yaşam standartlarının geri kalan ömürlerinde refah içinde değil, düşük emekli maaşlarıyla yarı aç ve yarı tok bir şekilde yaşamaya mahkum edildiği vurgulanıyor. Ayrıca SSK, Bağkur ve memur emeklileri gibi farklı emekli grupları arasındaki adaletsizlik sorununu gidermek amacıyla seyyanen zam talebinin gündeme geldiğini belirttiniz. Eğer seyyanen zam talebi kabul edilirse emekli maaşlarına 5000 TL daha eklenerek emeklilerin maddi durumlarının iyileştirilmesi amaçlanıyor. Türkiye Emekliler Derneği'nin uzun süredir gündeme getirdiği seyyanen zam talebi, 2000 sonrası emekli olanları ilgilendiren bir konu olarak ön plana çıkıyor. Bu talep, 2000 öncesi ve 2000 sonrası emekli olanlar arasındaki gelir adaletsizliğini gidermeyi amaçlıyor. Eğer bu talep kabul edilirse, 2000 sonrası emekli olanların maaşlarına 5000 TL gibi önemli bir artış yapılması bekleniyor. Söz konusu seyyanen zam talebinin emeklilerin maddi durumlarının iyileştirilmesi ve gelir eşitsizliğinin azaltılması yönünde olumlu bir adım olarak görülebilir. Ancak bu talebin kabul edilip edilmeyeceği ve nasıl bir yol izleneceği ilerleyen süreçte netlik kazanacaktır.